Ve TGRT'de benim karşıma Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı çıktı. Mehmet Emin Özafşar.
TGRT'de.
Özel program TGRT'de.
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 Hocamızın kendisi Türkiye Gazetesi yazarıdır aynı zamanda.
Evet.
Yani TGRT ile aynı camiadan.
TGRT bir program yaptı.
Tabii.
O da oraya bağlandı.
Evet.
3 soruda bitirdim. Mesela bir şey sordum. Ya her zaman Peygamberimiz konuşulurdu dedim. Ama artık bakıyorum her yıl sevgi yılı ilan ediliyor, merhamet yılı ilan ediliyor, başka bir yıl ilan ediliyor.
Ama Peygamberimizin ismi geçmiyor.
Peygamberimizin adı yok dedim. Bunu size kim söyledi dedim. Bilmiyorum dedi. Bilseydin FETÖ'yü bilirdin dedim. Tak.
Bilmiyorum demesi enteresan.
Bak, bilseydin FETÖ'yü bilirdin dedim. 3 gün sonra görevden alındı.
Tabii.
Mehmet Görmez yine çıldırdı.
Tabii.
Bana saldırıyor. Bunun üzerine ben de çıktım televizyona. Mehmet Görmez'in FETÖ'ye gönderdiği kitabın yazısını okudum.
Of.
Beni ve benim gibi binlerce nesilleri yetiştiren.
Hocam bir daha açıklayalım bunu. Bir daha söyleyelim. Mehmet Görmez'in
Mehmet Görmez'in hadis külliyatında FETÖ'ye giden bir kitabı var.
imzasıyla
Fethullah Gülen'e giden.
İmzasıyla.
Fethullah Gülen'e giden.
Fethullah Gülen'e gidiyor.
Kaç ama hocam yılı da önemli. Çünkü o yıllarda yani
Hangi yıl hocam bu?
Şu an gönderdiği yılını tam hatırlayamıyorum.
17-25'ten eskidir.
Yani öncesi ise önceden.
Şimdi şöyle ondan önce yani
Önceden.
Tamam.
bütün siyasetçilerden, akademisyenlerden çok övenler var.
Mustafa Bey, bütün siyasetçiler övebilir. Hiçbir şey demem. Ama siyaset ayrı bir şey, din adamlığı ayrı bir şey. Din adamı daha sonra dinsiz dediği bir adamı, dinsiz diye rapor hazırlattıkları bir adamı eğer tanımıyorsa bunlar din adamı değil. Ahmet Şimşirgil 1983'te asistan oldu. Ve ben TRT'de dedim ki 1983'ten itibaren benim talebim olan 33 sene geçti. Bir tek talebem bana FETÖ'yü anlatmadın desin, profesörlük diplomamı yırtarım dedim.
Buna ben şahidim, şöyle şahidim. 1994 yılında sizin o camiada bulundum hocam. Yani bahsettim biraz önce.
Türkiye Gazetesi, evet.
Türkiye Gazetesi, yani bu Enver Ören abilerin, işte Zeki Celepler'den bahsettim ya. 94 yılında sizin camiadan birisi bize bir sohbette dedi ki ya bu Fethullah Gülen kimdir diye birisi bir soru sordu. Dedi ki abi CIA projesi dediler bize. Sizin camiadan. Ve ben bunu yıllardır anlatırım etrafıma. Yani derim ki Hüseyin İlmi Işık hocanın, Enver Ören abinin camiasından ben bunu 1994 yılında Fethullah Gülen'in bir CIA projesi olduğu konuşulan bir toplantıda bulundum dedim. Bu camianın içinden dedim. Yani size ben orada bir teyit için söylüyorum. O camia bunu biliyordu abi.
Yok hocamızı şu anda bireysel konuşuyoruz. Hani cemaatler
Şunu
Yok şey değil.
konusunda değil.
İsmail Bey,
Eyvallah doğrudur.
Şey demek istediğim şu.
Doğrudur tabii karşı.
Yani o topluluk biliyordu bunu.
Ya İhlas Finans'ın batışında onların çok büyük
Tabii.
yani ben şunu söyleyeyim.
darbeler olduğu söylenir.
Şimdi ben bir akademisyenim. Her zaman da o akademisyenlikle konuşuyorum. İhlas dolayısıyla hani camia şeyi içerisinden de asla konuşmuyorum.
Şu anda bağımsız bir bilim adamı,
Hiçbir zaman,
Değil, değil.
bir tarih
hiçbir yerde de, bakın
Tabii tabii tabii. Yok, biz onun adına değil.
profesörü olarak konuşuyor.
Ben sadece
hiçbir yerde de konuşmadım. Ben bir dönem İhlas Finans'ın başındaki İhlas Finans diyorum.
Ama yok, seninkini anladım.
Enver Ören'den sonra ikinci adama bir gün dedim ki İhlas Finans'ın başında kim var dedim. Oraya FETÖ'den şey gelmedikçe oraya adam giremiyor dedim. Hı. İhlas Finans'ın içine FETÖ'den bir şey getirmedikçe referans oraya giremiyor. Oradaki adama dikkat edin dedim. Ben orayı da uyaran bir adamım.
enteresan.
İhlas Finans
Enteresan.
Yani kendi camiasını da
boş yere batırılma.
İçlerine sızmış
İhlas Finans'ı da uyardığım zaman diyor.
Tabii
olabilir.
Şöyle,
boş yere batırılmadı İhlas Finans. Apayrı bir meseledir, apayrı bir şeydir.
Bir projeydi demek ki o.
belki bir gün onu da konuşuruz.
Belki oradaki insanlar bile çoğu farkına varabiliyor muydu, varmıyor muydu onları bilemem.
Evet.
Ama FETÖ'yü iyi inceleyen insanlar bunu bilir. Bunu bilir. Konuşanların da başına gelmedik kalmıyordu. Ayrı konu. 2010 yılından itibaren ben de tehdit almaya başlamıştım. Ciddi manada.
Nasıl tehditler hocam?
Ama taleben bile geliyor tehdit ediyor sizin için iyi olmaz diye.